Kur'an ve sünnet arasındaki münasebet, ilişki uzun asırlar boyunca halledilmiş, gündemden düşürülmüş bir meseleyken yeniden gündeme geldi, getirildi. Bu kendi kendine ya da zaruretten oluşmuş bir şey değil. Ümmetin gündemine böyle bir problemin gelmiş olması bir projenin neticesidir. Kimdir bu projenin sahibi? Bunun mucidi Batılılardır. Batılılar kaleyi içeriden fethetmek için Müslümanları kimlikleri, aidiyetleri konusunda şüphelere sevk etmenin, tereddüde sevk etmenin ve bu aidiyet bağını zedelemenin bir yolunu buldular. Bunu oryantalizm çalışmaları ile ortaya koydular. Oryantalistler ne iş yapar? Oryantalistler Müslümanların kimlik kodlarını çözmekle görevli insanlar. Bu iş biliyorsunuz Batı'da oryantalistleri yetiştiren özel eğitim kurumları var. Buralarda oryantalistler yetişiyor, yetiştiriliyor ve Müslümanların kimlik kodlarını çözmek, Müslümanların aidiyet bağlarını çözümlemek, yani yapı bozucu bir faaliyet icra etmek üzere görev yapıyorlar. İslami ilimlerin her dalında, her alanında gerçekten çok güçlü çalışmalar yapmışlar, yapıyorlar. Bu çalışmalar İslam dünyasına nasıl taşındı? Modernleşme döneminin başında batıya gönderilen talebeler üzerinden, o talebeler memleketlerine döndükten sonra orada öğrendiklerini, kendilerine öğretilen şeyleri onların kitaplarını tercüme ederek aktardılar. Dolayısıyla bu fikirler bu şekilde içimize girmiş oldu. Fakat içimize girerken bu fikirler, bunlar oryantalistlerin fikirleridir. Bizim öğretmenlerimiz, hocalarımız oryantalistlerdir başlığı altında girmedi. Bunlar Müslümanların problemiymiş gibi takdim edildi. Öyle girdi içimize bu problemler. Ve öyle bir noktaya geldi ki artık İslam dünyasında o gerçekten çok büyük çaplı çalışmalar yapmış oryantalistler artık neredeyse yok, adları anılmıyor. Onların yerine onların doğrudan veya dolaylı olarak yetiştirdiği talebeler görev başında. Sanki bu fikirler bu insanların tespitleriymiş gibi önümüze geliyor. Biz de oradan bu insanlarla mücadele ediyoruz. Aslında biz oryantalistlerle mücadele ediyoruz. Ama bu adamlar sanki kendi fikirleriymiş gibi bunu lanse ettikleri için oryantalistler perde gerisinde. Ve artık doğrusunu isterseniz oryantalistlere de gerek kalmadı. Çünkü bu fikirler yeterince oryantalistleşmiş beyinler üzerinden, yerli oryantalistler üzerinden artık yerli çalışmalarmış gibi içimize sokuldu. Burada taban tuttu, maya tuttu ve gidiyor.